Herkese merhabalar, ben Sabri Abanoz, yeni videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle daha mutlu bir hayat yaşayabilmek için, hayatımızı daha keyifli, daha sürdürülebilir hale getirmek için kendi hayatıma uyguladığım, sizlerin de bunları hayatınıza uygulayarak daha zinde bir hayat yaşamanıza yardımcı olacak birkaç maddeden bahsetmek istiyorum. Birinci maddemiz farkında olmak. Yaptığımız şeyleri farkında olarak mı yapıyoruz yoksa sadece yapmak zorunda olduğumuz için mi yapıyoruz? Yataktan kalktığımızda bir amacımızın olması bizim aslında farkındalığımızdır arkadaşlar. Bugün sen hayallerin var değil mi? Bugün bir şeyleri hayal ediyorsun. Bu yüzden sınavlara çalışıyorsun. Farklı farklı e, sınavlara girerek veyahut da farklı farklı işler, farklı farklı riskler alarak bir şeyleri deneyimliyorsun. Neden yapıyorsun bunu? Çünkü bir sene sonra, iki sene sonra, dört sene sonra olmak istediğin bir sen varsın. İşte bu yüzden bunları yapıyorsun. Hayal etmek çok güzel bir şey. Herkes hayal etmeli bence. Ama hayal etmek kendi başına yeterli olmuyor. Eğer hayal ettiğinizi farkındalıkla desteklerseniz başarıya ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Bunu bilerek hareket edin. Yaptığınız her şeyi farkında olarak yapın. Yediğiniz yemeği farkında olarak yiyin. Sadece karnınızı doyurmak için değil. Böyle baktığınızda hayat daha yaşanabilir hale geliyor. Bir şeyleri gerçekleştirebilmek için farkında olmak, yani farkında olmak eşittir harekete geçmek. Farkındalıkla bir şeyleri başarabiliriz ve farkında olarak bir şeylerin aslında hayatımıza nedenli adapte olduğunu görebiliriz arkadaşlar. Lütfen yaptığımız her şeyi severek ve farkında olarak yapalım. İkinci maddemiz ertelemeyin. Hiçbir şeyi ertelemeyin. Çünkü hayat ertelemek için kısa gibi basit cümleler kullanmayacağım. Ama eğer siz hayatınıza yaptıklarınızı bir günde hayatınıza sığdırdıklarınız sizin bu hayatı yaşamak için daha özgüvenli olduğunuz anlamına gelir arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeceğim. Eğer siz sabah kalktığınızdan itibaren yapmanız gerekenleri her ne olursa olsun, bu ders çalışmak da olabilir, boş boş gezmek de olabilir. Hayatınıza yaptığınız her şey akşam yatağınıza yattığınızda, hani bir söz vardır, yattığı yeri bilmemek ile karşılaşıyorsanız işte o zaman siz hayatınızı ertelemiyorsunuz arkadaşlar. Çünkü hayatınızı dolduracak, yorgunluğunuza sebep olacak, evinize geldiğinizde kendinizi bitkin hissedeceğiniz bir ortam oluşturuyorsunuz. Bu da bir şeyleri ertelememekte olur arkadaşlar. Evet, çok basit erteleme. Bu o kadar basit bir kavram değil. Söylemesi çok basit ama yapması çok zor arkadaşlar. Çünkü Ben de bir zamana kadar her şeyi erteliyordum ama e, kolay olmadı. Benim için de kolay olmadı, senin için de kolay olmayacak. Ama lütfen harekete geç. Bir şeyleri yapmak için erteleme. Çok zor olacak ama kendini bir şekilde artık hangi ortamdaysan, nasıl yaşıyorsan, alışkanlıkların neyse bunları bir yola koyarak hiç olmazsa yapmak istediğin ama ertelediğin şeyleri yapmaya başla. Kendini nasıl motive edersen et ama erteleme. Belli bir süreden sonra zaten o yapmak istediğin şeyi yapmadığında zaten kendini huzursuz hissedeceksin ve işte o zaman başardığını, ertelememe, erteleme hastalığından e, kurtulduğunu anlayacaksın. Yani sabah kalktın, yağmur yağdığı için lütfen yapacağın işi erteleme. Akşam plan yapıyorsunuz, hepimizin başına gelmiştir. Bir plan yapıyoruz, X noktasına gideceğiz. Sabah bir kalkıyoruz, ya yorgun hissediyoruz ya da yağmur yağdığı için e, o işi erteliyoruz. Lütfen bunu yapmayın. Bunu size yaptırmaya kalkan herkesten de uzak durun arkadaşlar. Üçüncü maddemiz, başka insanlarla kendinizi kıyaslamayın. Bu burada e, söyleyebileceğim pek bir şey yok. Sadece şunu söylemek istiyorum. Hiçbir şekilde umurumda değilsin. Buradan arkadaşlar zaten birçok şey anlayacaksınız. Ee, hiç kimsenin ne yaptığı sizin umurunuzda olmasın. Herkesin hayat şartları ve hayata bakış açıları farklı. Bu yüzden de lütfen kendinizi başkalarının durumuyla kıyaslamayın. Çünkü onun var olduğu yer, e, var olduğu yer sizde yok ama sizin e, var olduklarınız onun aslında aradıklarıdır arkadaşlar. Bunları tabii ki e, başkalarıyla kıyaslayarak hayatımızı, zamanımızı boşa harcamayalım. Hayat sadece bize özgü, kendimizle rekabet halinde olalım. Emin olun öyle olduğunda birçok şeyi başarmış olacağız ve e, başkaları, başkalarıyla aslında hayatımızı kıyaslama e, fırsatı bile bulamayacağız arkadaşlar. Emin olabilirsiniz. Diğer bir şey, sosyal ilişkilerinizi güçlendirin. Sosyal ilişki demişken burada arkadaş kavramına çok çok dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Bana göre hayatta en lanet şey arkadaş. Evet, çünkü arkadaşlardan yirmi dört yaşındayım, arkadaşlardan başım çok yandı. Çünkü arkadaşlar, bakın çok güzel arkadaşlıklar var. Hepsini takdir ediyorum. Çünkü doğru karakter üzerine kurulmuş arkadaşlıklar var. İki kişinin arkadaşlığı ikisinin de oturmuş karakterlerinin sonucunda uzun yıllara yayılmış ve şu anda hala çocukluktan, e, askerliğine kadar hayatının her döneminde çok iyi arkadaşlıklar edinmişler, tanıdım.
Bunları bahsetmiyorum. Evet, doğru karakterler üzerinde arkadaşlık en güzel şeydir. Ama sadece basit bir arkadaşlıktan, sadece yanınızda olması gereken insanlarla arkadaşlık etmeyin. Sadece sizi işi düştüğünde arayan insanlarla arkadaşlık etmeyin. Veyahut da siz çok canım dediğiniz arkadaşınızdan bir on T L borç istediğinizde size bunu vermeyecek arkadaşlar. Bunun üzerine elli tane, e, laf söyleyen arkadaşlarınız olacak. Arkadaşlık bence hele hele şu lisede, şu üniversitedeki arkadaşlıklardan uzak durun. Sizin yüzünüze karşı başkaları hakkında konuşanlar sizin hakkınızda da başkalarına konuşuyor arkadaşlar. Bundan emin olun. Bu deneyimle sabit. Evet, arkadaşlarımız olmayacak mı? Evet, olacak ama belli bir mesafede. Sosyal ilişki derken bir kahve içmeye biriyle gitmenize gerek yok arkadaşlar. Siz yapmak istediklerini zaten kendiniz yapabilecek güçtesiniz. Bu potansiyel sizde zaten var. Kimse için bir şeyler yapmak zorunda değilsiniz. Yapacağınız her şeyi kendiniz için yapın ve tabii ki çevrenizde birileri olacak ama her zaman mesafe. Her zaman mesafe arkadaşlar. Buna çok çok dikkat etmenizi istiyorum. Yani, e, evet, biriyle birçok şekilde zaman geçiriyorsunuz ama lütfen o kişiyle aranızda çok çok bir mesafe olsun. Mesafe olduğunda o kişinin hayatınıza müdahale etme olasılığı çok düşük. Buna izin vermiyorsunuz. Çünkü o sizi biliyor arkadaşlar. Diğer bir şey, negatif insanlardan uzak durmak. Negatif insanlardan uzak durmak, özellikle negatif arkadaşlıklardan, hele yirmi otuz yaş aralığındaysanız ve şu anda yapabileceğiniz her şeyi bu zamanda yapıyorsunuz değil mi? Bu zamanda harekete geçtiğinizde, farkında olarak bir şeyleri yaptığınızda otuzdan sonra hayatınız bence daha kolay olacak. Neden? Çünkü burada okuyorsunuz, yani yirmi otuz yaş aralığında okuyorsunuz, herhangi bir işe başlıyorsunuz, işte başarılı oluyorsunuz veyahut da başarısız oluyorsunuz ama birçok şeyi deneyimliyorsunuz ve otuzdan sonra artık deneyimlerle daha sağlam gid-, gidilebildiğini düşünüyorum. En azından gözlemlerim ve otuz yaş üstü insanlarla, abilerimle konuştuğum kadarıyla bu böyle. O yüzden kimse size bir şey yapmak istediğinizde ya o olmaz gibi saçma sapan, e, cümleler kullandığında o insanlardan uzak durun. Çünkü onlar o yaşlarına rağmen gelecekte de geçmişte de hiçbir şey başaramadıkları için size de başaramayacağınızı söyleyecekler. Aslında bir yönde haklılar çünkü hiçbir şeyi başaramamış insanlar. Siz onlara asla kulak vermeyin arkadaşlar. Bizim Karadeniz bölgesinde bir tane deyim vardır. Afkur derler. Ne demektir bu? Ee, daha çok insanların ne dediğini umursamazlar. Dediklerine, e, nasıl söyleyeyim? Dediklerine kulak asmazlar yani açıkçası. Birazcık argo bir deyim ama bence de siz de insanlara karşı yapmak istediklerinizi at gözlüğü takarak yapacaksınız arkadaşlar.
Yani insanların sizin yapmak istediklerinize müdahale etmesine izin vermeyin. Müdahale ediyorlarsa hayatınızdan çıkarın ya da benim hayatıma müdahale etme. Eğer anlayış, anlama kapasiteleri varsa zaten hayatınıza bir daha sizinle ilgili sizin istek izin verdikleriniz dışında karışamayacaklardır. Diğer bir şey, e, kimseyi değiştirmek için çabalamayın arkadaşlar. Herkes şu anda sizin, benim ve herkesin bir karakteri var. Bir şeyleri oturmuş, bir şeyleri değiştirmeye çalışıyorlar belki farkında olarak. Değiştirebilirler, değiştiremeyebilirler. Ama siz onları değiştirmeye kalkmayın. Evet, belki başarılı olabilirsiniz bazı konularda, bazı değiştirme konularında ama lütfen siz kendinizi değiştirerek onlara vesile olabilirsiniz. Yani siz kendi hareketlerinizi, onda olumsuz bulduklarınızı ona söylemek yerine ona kendi davranışlarınızla bunu gösterirseniz emin olun daha etkili olacaktır, daha anlayışlı olacaktır ve e, hayatında belki de bazı şeylerin yanlış yaptığının farkına varıp ona göre hareket edecektir. Kimseye bir şey söylemeyin. Zaten e, anlayışsız insana ne söylerseniz söyleyin sizi umursamayacaktır arkadaşlar. Bence de öyle. İnsan bence kendini, kendi karakterini e, kendi oturtmalı. Dediğim gibi yanlışları varsa bunu kendini dinlemeli, kendi hareketlerini sorgulamalı ve bunları e, kendi hayatına uygulamalı. Mesela ben çok e, gördüm. Mesela daha çok küçük bölgelerde yaşayan insanlarda, e, daha metropolist olmayan şehirlerdeki insanlar mesela sahilde yürürken günaydın demek e, çok abes karşılanıyor değil mi? Yani ne demek yani? Bir ters ters bakıyor sana. Sabah birine bir şey dediğinizde, hiç tanımadığınız birine günaydın dediğinizde yani saçma sapan bakıyor. Bilmiyor arkadaşlar. Çünkü böyle bir şey görmemiş, böyle bir belki de sevgi yoksunudur, ne bileyim yani bunu nasıl adlandırabiliriz bilmiyorum ama bunu ben çok yaşadım. Ta ki Alanya'dayken, Alanya'da biliyorsunuz Alanya bir turizm şehri ve birçok ülkeden farklı e, turistler geliyor. Ve onlar e, size günaydın diyorlar ve bunu derken gözlerinin içi gülüyor. Gerçekten ben e, belki de hayatıma kattığım en güzel şey hiç tanımadığım insanlara bir merhaba demek. Yani hiç umurunu, yani hiç beklemiyor. Yani örnek veriyorum, herhangi bir hastaneye gittiğinizde yerleri temizleyen kişiye günaydın diyor musunuz? Veyahut da herhangi bir üniversite kurumunda sabah temizlik yapanlara günaydın diyor musunuz? O sizden öyle bir şey beklemiyor ama ona öyle bir şey söylediğinizde emin olun, yani yaptığı her şeyden, yaptığı işten özellikle gurur duyuyor. Çünkü farkında oluyor biri ve bunun gibi olmayan birçok insan var. Bunun da mutluluğu beklememesinin sebebi böyle bir şeyle zamanında karşılaşmaması. Belki de ona ilk günaydın diyen sizsiniz. Öyle ortamlarda yaşıyoruz ki bugünün dünyasında gerçekten bunlar mümkün arkadaşlar.
Herkesi sevelim, herkese değer verelim. Herkesin e, bugün yaşadıkları var, olumsuzlukları var. O yüzden herkesi mazur görelim. Evet, e, bazı olumsuzluklara rağmen söylediklerimize e, mesela günaydın dedik az önce, hani onu konuşuyorduk. Günaydın dediğinizde size ters ters baksalar bile siz gülmenizi kaybetmeyin. Emin olun ona onu zamanla öğreteceğiz. Bugün siz yaptınız, yarın başkası yapacak. Bu videoyu izleyen herkes bunu yapacak. İnanıyorum. Ve böyle böyle birilerini değiştirmek yerine birilerine bir şeylerin var olduğunu farklı bakış açılarıyla gösterirsek eminim her şey daha güzel olacak. Hayır demeyi öğrenin. Bence en önemli madde bu. Hayır demek. Yani eğer bugün herhangi bir plan yapmışsanız, bugün ben ders çalışacağım, bugün Almanca dil sınavıma çalışacağım dediniz akşam ama sabah e, çok sevdiğiniz bir arkadaşınız size dedi ki ya X noktasına gidelim, mangal yapalım dediğinde eğer siz o sözü kendinize vermişseniz akşam ders çalışma sözünü, lütfen ona hayır deyin. Onu kabul etmeyin. Evet, çok cazip oturup saçma sapan sıkıcı bir e, dil çalışmaktansa manzaraya karşı mangal yapmayı, birileriyle belki de gerçek dostlarla ilişkiler kurup sohbet etmek daha cazip gelebilir ama lütfen yapmayın. Bu sizin özgüveniniz için çok çok önemli. Aynı şekilde çok güzel bir yere gider, e, yani gitmek gerektiğinde de e, eğer yapacak bir işiniz yoksa veyahut da varsa, yani işiniz var ama e, oraya gitmek daha cazip geliyorsa o zaman da ona aynı şekilde hayır demeyi söyleyeceksiniz. Yani çünkü şunu unutmayın, yarın bir yarın bugün size biri güzel bir yer için teklif ediyorsa yarın sizin yapmak istemediğiniz bir şey de teklif edecektir. O yüzden eğer o günün şartları size uymuyorsa lütfen ona hayır deyin. Uysa da uymasa da hayır deyin. Çünkü sizin daha önce yapmak, daha öncesinde yapmak istedikleriniz, kendinize söyledikleriniz var. Bu sizin özgüveninizin tavan yapmasını sağlayacak, emin olun. Başkalarına hayır deyin. Hiç kimse sizin hayatınıza müdahale edemesin arkadaşlar. Lütfen. Bu çok çok önemli. Yani hayatınıza müdahale ettiklerinde bir şeyler hep erteleniyor. Bir şeyler hep geride kalıyor. Lütfen bunlara izin vermeyin. Diğer bir madde, e, videoda uzadı sanırım birazcık ve en son madde hayatı, yaşamayı, her şeyi sevin arkadaşlar. Bugün dışarı çıktığınızda, şu an kış mevsimindeyiz. Kar yağışını sevin. Kışı sevin. Kışın soğuğunu sevin. Onu e, her yerinizde hissedin. Bütün duyularınızla hissedin. Yürürken yağmuru sevin. Yağmurdan ıslanmaktan kaçmayın.
Yani hayvanları, herkesi sevin. İnsanları da sevin. İnsanları da sevmek zorundayız. Bu dünyada insanlara ne kadar aramıza mesafe koyma, koymak gerektiğine inanıyorsam o şekilde de insanları sevmek zorundayız. Çünkü bu dünya insanlarla aslında yaşıyoruz, değil mi? Herkesle yaşıyoruz. Bugün bir olumsuzlukla karşılaştığınızda lütfen onun, o kişinin, o insanın az önce bir saat öncesinde neler yaşadığını lütfen hayal edin. Bunlarla ilgili hayatımda o kadar çok, e, şeyler yaşadım ki, e, durumlar, olumlu olumsuz durumlar yaşadım ki gerçekten, e, keşke zaman olsa da bunları size teker teker anlatsam arkadaşlar. Ama lütfen her şeyi, çiçekleri, hayvanları, her şeyi sevin. Her şey bizim için. Aynı dünyada yaşıyorsak herkesi sevmek zorundayız. Herkesi sevmek derken hayatımıza izin verdiklerimizi sevmek zorundayız. Diğerleri bizi ilgilendirmiyor. Herkesi seveceğiz, herkese saygı duyacağız ama herkesi de hayatımıza dahil etmeyeceğiz arkadaşlar. Daha birçok madde var aslında. Ee, belki bir ikinci seri de yapabilirim bunlarla ilgili olarak. Ee, hayatımızı daha olumlu kılmak, hayatımızı daha dinamik tutmak ve her şeye rağmen daha güçlü kalabilmek için başımıza ne gelirse gelsin, nasıl ki olumlu şeylerden mutluluk duyuyorsak, olumsuz şeylerden de hayatımızı, bakış açımızı değiş-, değiştirerek onları olumluya dönüştürmeliyiz. Olumluya dönüştüremiyorsak öyle hissetmeliyiz, öyle bakmalıyız. Kendimize yapılan hiçbir şey, yani kendimize ne yapılıyorsa yapılsın bize bilerek yapılmıyor. Başımıza gelmesi gerektiği için geliyor ve onu hoş karşılamalıyız. Hoş karşılaştığımızda onun farklı yönlerine, farklı çözüm prensiplerine bakarak olayları daha da e, ne kadar karmaşık olurlarsa olsunlar, ne kadar zor olurlarsa olsunlar, tıpkı doğruları gibi onları biz de olumluya çevirebiliriz arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım kendi hayatıma uyguladıklarımı, kendi düşünce yapımı biraz olsun bir şeylerle, bir cümleyle sizlere aktarabilmiş olabilirim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. En kısa sürede yeni bir videoyla karşınızda olacağım. Hoşça kalın.